Merhaba, geçmişin bilinmeyen izlerine hoş geldiniz. Bugün, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olan piramitlerin sırrını çözmeye çalışacağız. Bu devasa yapılar binlerce yıldır insanları büyülemeye devam ediyor. Peki, piramitler gerçekte neyi temsil ediyor? Nasıl inşa edildiler? Ve neden hala birçok sır barındırıyorlar? Gelin, birlikte bu sorulara yanıt arayalım. Piramitler, M Ö iki bin altı yüzlü yıllarda inşa edilmeye başlandı. En ünlüsü, Keops Piramidi olarak da bilinen Büyük Giza Piramidi'dir. Bu yapılar, firavunların mezarları olarak kullanılmıştır. Ancak piramitler sadece mezarlardan ibaret değildi. Antik Mısırlılar için ölümden sonraki yaşam çok önemliydi ve piramitler, firavunların öbür dünyaya geçişini kolaylaştırmak için inşa edilmişti. Piramitlerin inşası, o dönemin teknolojisiyle açıklanamayacak kadar karmaşıktı. Öyle ki bu yapıların nasıl inşa edildiği hala tam olarak bilinmiyor. Firavunlar, şahin başlı tanrı Horus'un dünyevi vücut bulmuş hali olarak kabul ediliyordu. Öldüklerinde göğe yükselecek ve tanrılara katılacaklardı. Piramitler, Firavun'un sonsuz saltanatını sağlayan öbür dünyaya açılan özenle hazırlanmış kapılardı. Ancak bu yapılar aynı zamanda halkın tanrılara olan inancını da pekiştiriyordu. Eski Mısır'da ruhun öbür dünyaya geçişi önemli bir kavramdı. Ölen kişinin kalbi, Maat'ın tüyüyle tartılırdı. Piramitler, Firavun'un öbür dünyaya güvenli geçişini sağlamak için inşa edilmişti. Piramitlerin inşasında kullanılan yöntemler hala gizemini koruyor. En yaygın teori, rampalar ve kaldıraçların kullanıldığı yönünde. Bu muazzam yapıları inşa edenler köle değil, yetenekli işçilerdi. Son araştırmalar, piramitlerin inşasında çalışan işçilerin yetenekli zanaatkarlar olduğunu ortaya koyuyor. Kazılar, onların yaşadığı evleri, kullandıkları fırınları ve gömüldükleri mezarlıkları gün yüzüne çıkarıyor. Bu işçiler ortak bir hedef ve dini inançlarıyla motive olmuşlardı. Piramitlerin yıldızlarla olan kesin hizalanması, onların astronomik bir işlevi olduğunu gösteriyor. Bazıları piramitlerin göksel gözlemevleri veya Firavun'un ruhu için bir kanal olduğuna inanıyor. Piramitler, büyük olasılıkla dini inançları ve astronomik gözlemleri yansıtan birden fazla amaca hizmet ediyordu.
Giza Platosu'nun piramitleri, Orion kuşağının yıldızlarını yansıtıyor. Bu hizalanma, dünyevi alem ile gökler arasında derin bir bağlantı olduğunu gösteriyor. Piramitler, Mısırlıların astronomi bilgisini yansıtan göksel işaretler olarak hizmet ediyordu. Piramitler, pi sabiti de dahil olmak üzere büyüleyici matematiksel özellikler sergiliyor. Büyük piramidin boyutları, geometri hakkında ileri bir anlayışı ortaya koyuyor. Bu yapılar, Mısırlıların matematiksel dehasının bir kanıtı olarak duruyor. Orion kuşağı ile hizalanma, Mısırlıların Osiris'e olan inancını yansıtıyor. Piramitlerin içindeki hiyeroglifler ve sahneler, ölen kişiye rehberlik ediyor. Firavun'un ruhunun yıldızlara yolculuğu, öbür dünyanın bir mikrokozmosudur. Yüzyıllar boyunca piramitler, kayıp bir çağın gizemli bekçileri olarak kaldılar. Sırları görünüşte tonlarca taşın ve zamanın kumlarının altında gömülüydü. Ancak modern bilim ve teknolojinin ortaya çıkışı, arkeologlara piramitlerin gizemlerini incelemek için benzeri görülmemiş araçlar sağladı. Artık yalnızca kazma, kürek ve sezgilere güvenmeyen modern kaşifler, piramitlerin yıpranmış cephelerinin altını inceleyebilmelerini sağlayan invaziv olmayan teknikler kullanıyor. Örneğin, yer radarı veya G P R, piramit araştırmalarında paha biçilmez bir araç olarak ortaya çıktı. Yere elektromanyetik radyasyon darbeleri göndererek arkeologlar piramitlerin iç yapılarının haritalarını oluşturabilirler. Bu teknoloji, daha önce bilinmeyen odaları ve geçitleri ortaya çıkararak piramitlerin gizli mimarisine bakışlar sunuyor. Modern arkeoloğun cephaneliğindeki bir diğer güçlü araç ise kızılötesi termografidir. Bu teknik, farklı malzemelerin kızılötesi radyasyonu farklı oranlarda yayması gerçeğine dayanarak, araştırmacıların piramitlerin yüzeyindeki ince sıcaklık değişimlerini tespit etmelerini sağlar. Bu termal kalıpları analiz ederek gizli odaları ve yapısal anomalileri belirleyebilirler. Bunların ve diğer invaziv olmayan tekniklerin uygulanması, piramitlere ilişkin anlayışımızda devrim yaratarak uzun süredir devam eden varsayımlara meydan okuyan yeni veriler sağladı. Piramitlerin binlerce yıldır koruduğu sırları, modern bilimin yaratıcılığı ve teknolojik becerisiyle ortaya çıkıyor.
Piramit araştırmalarındaki en önemli son keşiflerden biri, iki bin on yedide Giza'nın Büyük Piramidi içinde daha önce bilinmeyen büyük bir boşluğun duyurulmasıyla geldi. Müon tomografisi olarak bilinen bir teknik sayesinde mümkün kılınan bu keşif, arkeoloji camiasında şok dalgaları yarattı ve piramidin gerçek amacı ve gizli odalarının kapsamı hakkında spekülasyonları yeniden alevlendirdi. Müon tomografisi, uzaydan sürekli olarak dünyaya bombalayan yüksek enerjili parçacıklar olan müonların tespitine dayanır. Bu parçacıklar kaya gibi yoğun malzemelerin içine nüfuz edebilir, ancak yörüngeleri ve yoğunlukları içinden geçtikleri malzemenin yoğunluğundan etkilenir. Araştırmacılar piramidin tabanının etrafına dedektörler yerleştirerek ve içinden geçen müonları ölçerek, büyük galerinin üzerindeki büyük boşluğun varlığını ortaya koyan piramidin içinin bir yoğunluk haritasını oluşturabildiler. Bu boşluğun tam doğası ve amacı bilinmese de, keşfi müon tomografisinin ve diğer invaziv olmayan tekniklerin, piramitlerin kalan sırlarını açığa çıkarma potansiyelini vurguluyor. Araştırmacılar şu anda diğer piramitleri ve antik yapıları keşfetmek için benzer teknikler kullanıyor ve bu eski medeniyetlerin inançlarına, uygulamalarına ve teknolojik yeteneklerine yeni bir ışık tutabilecek gizli odaları, geçitleri ve eserleri ortaya çıkarmayı umuyorlar. Bu son teknoloji teknolojilerin uygulanması, piramit araştırmalarını spekülasyon ve tümdengelimle yönlendirilen bir alandan ampirik verilere ve bilimsel analize dayalı bir alana dönüştürüyor. Bir zamanlar aşılmaz olduğu düşünülen piramitlerin gizemleri, insan zekasının ve geçmişi anlamak için doymak bilmez arzumuzun amansız ilerlemesiyle yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Büyük piramit içindeki büyük boşluğun keşfi, çığır açıcı olsa da bu eski yapıları çevreleyen gizemi daha da derinleştirdi. Amacı, Firavun için gizli bir mezar odasından göklerin sembolik bir temsiline kadar değişen teorilerle yoğun tartışma ve spekülasyon konusu olmaya devam ediyor. Hatta bazıları eski Mısır medeniyeti anlayışımızda devrim yaratacak eski metinler veya eserler içerebileceğini tahmin ediyor. Ancak piramidin yapısal bütünlüğüne zarar vermeden bu boşluğa erişmek önemli bir zorluk teşkil ediyor. Araştırmacılar şu anda boşluğu uzaktan keşfetmek için kameralar ve sensörlerle donatılmış minyatür robotlar veya dronlar kullanmakta dahil olmak üzere çeşitli seçenekleri araştırıyorlar. Böyle bir girişim, dar geçitlerde gezinmeyi ve potansiyel olarak bilinmeyen engellerin üstesinden gelmeyi gerektirecek ve robotik ve mühendisliğin sınırlarını zorlayacaktır.
Bilinmeyenin cazibesi, binlerce yıldır el değmemiş gizli bir odayı ortaya çıkarma olasılığı, keşif ve yenilikçiliği yönlendirmeye devam ediyor. Bir zamanlar geçmiş bir dönemin sembolleri olan piramitler, yalnızca en gelişmiş bilimsel araçların çözebileceği sırları fısıldayan eski taşlarıyla son teknoloji için birer deneme alanı haline geldi. Piramitlerin kalbine yolculuk bitmekten çok uzak. Her yeni keşif, her kışkırtıcı ipucu, yalnızca bu gizemli yapılara olan hayranlığımızı derinleştiriyor ve sahip oldukları sırları çözme kararlılığımızı körüklüyor. Piramitler, insan merakının kalıcı gücünün, bilgi arayışımızın ve geçmişimizin gizemlerini çözme konusundaki sarsılmaz arzumuzun bir kanıtı olarak duruyor. Piramitlerin cazibesi, ana akım arkeoloji ve tarih alanının çok ötesine uzanıyor. Kolay bir açıklamaya meydan okuyan varoluşları, genellikle dünya dışı müdahaleyi veya gelişmiş teknolojilere sahip kayıp medeniyetleri içeren alternatif teoriler için verimli bir zemin haline geldi. Bunlardan belki de en iyi bilineni, Erich von Däniken gibi yazarlar tarafından popüler hale getirilen ve piramitlerin dünya dışı varlıkların yardımıyla inşa edildiğini öne süren antik astronot teorisidir. Bu teorinin savunucuları, piramitlerin muazzam boyutlarına ve hassasiyetine işaret ederek bu tür mühendislik başarılarının modern araç ve teknolojiden yoksun bir medeniyet için imkansız olacağını savunuyorlar. Piramitlerin uzay aracı için iniş platformları veya dünya dışı ziyaretçilere rehberlik etmek için işaretler olarak tasarlandıklarını öne sürerek astronomik hizalamalarından bahsediyorlar. Hatta bazıları eski Mısır sanat eserlerini uzay aracı, uzaylı varlıklar veya gelişmiş teknolojileri tasvir ediyor olarak yorumluyor. Merak uyandırıcı olsa da bu teoriler genellikle spekülasyona, kanıtların seçici yorumlanmasına ve eski medeniyetlerin yeteneklerinin göz ardı edilmesine dayanır. Ana akım arkeoloji ve Mısır bilim, on yıllarca süren titiz araştırma ve analize dayanarak, piramitlerin inşası ve amacı için makul açıklamalar sunarak bu iddiaları sürekli olarak çürütmüştür. Yine de antik astronot teorisinin ve benzer saçak fikirlerin cazibesi devam ediyor. Belki de daha romantik ve gizemli bir geçmişe, insanlığın yıldızlardan gelen varlıklar tarafından ziyaret edildiği bir zamana özlem duymaktan kaynaklanıyordur. Ya da belki de bu açıklamalar geleneksel bilgeliğin dışında kalsa bile, bilinmeyene açıklama bulma konusundaki temel bir insan ihtiyacını yansıtıyor.
Dünya dışı müdahalenin ötesinde diğer alternatif teoriler, piramitlerin daha sonra zamanla kaybolan, gelişmiş bilgi ve teknolojiye sahip kayıp bir medeniyet tarafından inşa edildiğini öne sürüyor. Genellikle Atlantis veya diğer efsanevi kültürlerle özdeşleştirilen bu kayıp medeniyetin, bizimkinden çok daha üstün bir bilgeliğe ve teknolojik beceriye sahip olduğu söyleniyor. Bu görüşe göre piramitler yalnızca mezarlar değil, bu kayıp bilginin depolarıdır, gizemli odaları ve geçitleri yeniden keşfedilmeyi bekleyen eski sırları gizler. Bu teorinin savunucuları, piramitlerin tasarımında kodlanmış matematiksel ve astronomik bilgiye işaret ederek, bu tür bilgilerin eski Mısırlılar tarafından bağımsız olarak geliştirilemeyeceğini savunuyorlar. İnsanlığın daha büyük bir bilgeliğe ve teknolojik beceriye sahip olduğu, ancak bunu felaket veya toplumsal çöküş yoluyla kaybettiği bir zamana işaret eden eski metinlerden ve mitlerden alıntı yapıyorlar. Merak uyandırıcı olsalar da, bu teoriler genellikle somut kanıtlardan yoksundur ve geçmişi romantikleştirme eğilimindedir. Genellikle Mısır medeniyetinin kademeli gelişimine ve mimari, astronomi ve matematikteki etkileyici başarılarına işaret eden önemli miktarda arkeolojik ve tarihi kanıtı görmezden gelirler. Ancak bu tür teorilerin ısrarı, piramitlerin hayal gücünü cezbetmedeki kalıcı gücünü vurguluyor. Gerçek amacı ve anlamı hala tam olarak anlaşılamamış, uzak bir geçmişin kalıcı sembolleri olarak duruyorlar. Ve bu gizemli yapıları keşfetmeye devam ederken, tarih anlayışımıza ve kozmostaki yerimize meydan okuyabilecek sırları henüz açığa çıkarmamış olma olasılığına açık kalmalıyız. Mısır piramitleri. Çöl gökyüzüne karşı silüetleri çizilmiş, devasa bir ölçekte hayal kurmaya cesaret eden bir medeniyetin kanıtı olan sessiz bekçiler olarak duruyorlar. Binlerce yıldır insan ruhunu harekete geçirdiler, hayal gücümüzü ateşlediler, varsayımlarımıza meydan okudular. Onlar sadece mezarlardan daha fazlasıdır. Her taş uzak bir geçmişten bir fısıltıdır. Piramitler bizi büyülemeye devam ediyor. İnşaatlarının hassasiyeti, astronomik hizalamalar, tam yapılarının içine gömülü matematiksel bilmeceler, hepsi anlayışımızın ötesinde bir anlayış derinliğine işaret ediyor. Piramitler bizi sadece sırlarını ortaya çıkarmaya değil, aynı zamanda kendi varsayımlarımızı sorgulamaya davet ediyor. Bu gizemli yapıları keşfetmeye devam ederken, kendi kendini keşfetme yolculuğuna çıkıyoruz. Sessiz ama etkileyici olan piramitler, bize en büyük keşiflerin genellikle bizi kendimize götüren keşifler olduğunu hatırlatıyor.
Piramitler, insan ruhunun hayal kurma, yaratma ve dünya üzerinde kalıcı bir iz bırakma konusundaki sınırsız kapasitesinin bir kanıtı olarak duruyor. Peki sizce piramitlerin sırrı ne? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.